Miray aşkım, eve yiyecek bir şeyler alacağım aşkım. Tamam fakir, hadi bakalım al. Hadi bakalım hemen bir markete gideyim ya. Uzun zamandır markete gitmiyordum ya, neyse. Hemen şurada zaten. Evet şurası market, hemen şuraya gideyim ya. Bir şeyler alayım. Hemen şuraya gideyim. Aa, abi bir çekilsen de ya.
Evladım ben varım, görmüyor musun sırada?
Ya amca niye burada bekliyorsun ya? Allah Allah.
P P insanını görmüş, bir git şuradan. Saygı duyacaksın birazcık, saygı saygı.
Ya amca ne diyorsun sen? Ne diyorsun ya? Delirdin mi sen?
İnşallah siz de bir gün yaşlanırsınız ya. Yaşlı amcalara siz saygı duymayı bilmiyor musunuz?
Ya amca bir git şuradan ya. Allah Allah, saygı duyuyorum ya.
P P Allah Allah.
Bir git şuradan ya, Allah Allah. Neyse ben de güzel bir malzemeler alayım.
Şuna bak, insanlık görmüş ya, yaşlı başlı adamız, şuna bak, artık yürüyemez hale geldim. Öf ya, şuna bak, belediye başkanı olmuş bir de. Şu büyük saygısızlığa bak. İnşallah siz de bir gün yaşlanırsınız. Siz de yaşlanacaksınız ha. Ha.
Evet, eve yiyecek bir şeyler aldım. Hemen eve gideyim. Oh be, Allah Allah, şuradaki yaşlanmış amca da deli mi ne ya? Allah Allah. Yaşlanırsınız başlanırsınız şeyler diyor. Sinirimi bozdu benim ya. Neyse. Şuradan mı girsem? Evet evet. Haydi bakalım. Miray aşkım geldim ben. Hoş geldin fakir. Ya neden zili çalmıyorsun ya? Hırsız diye çok girdi diye çok korktum. Pardon aşkım, özür dilerim. Bir dahakine zili çalarak girelim tamam mı? Tamam aşkım. Özrünü kabul ediyorum. Çok sağ ol. Al bakalım bunları sandıklara koy, tamam mı? Tamam. Al bunu da koy. Tamam. Eve yiyecek bir şeyler aldığın için teşekkürler. Tamam. Ondan sonra bir güzel bir kahvaltı yaparız. Tamam mı? Tamam, ben güzel bir kahvaltı hazırlarım. Hadi bakalım ben üst katta birazcık uyuyacağım. Tamam hadi bakalım. İyi, Allah rahatlık versin. Sağ ol aşkım. Neyse evet hemen üst kata çıkayım. Allah Allah, öyle mi olmuş ya? Aa, oh be ya, rahatladım yemin ediyorum ya. Ah ah, mis gibi. Oha, gazetede yazanlar eğer doğruysa. Allah Allah, öyle mi olmuş? Ay ne olmuş bana? Ay çok yorgun hissediyorum. Neyse gideyim şöyle. Oy anam oy. Ah şurayı açayım şu kapıyı. Oy anam oy, neyse şu merdivenden aşağı ineyim ya. Oy oy, sanki çok yaşlanmışım gibi. Oy ah ah evet, haydi bakalım. Oh belim çok ağrıyor. Ah ah belim. Neyse. Oy.
Hop! Arkadaşım durur musun? Kanalıma abone olup like attın mı? Bu videoya lütfen bir 100 like bekliyorum ya da 90 da olabilir. Lütfen kanalıma abone ol ve like at. Bak bu videolar tamamen senin için. Lütfen kanalıma abone ol ve like at. Haydi bakalım videoya geçebiliriz.
Ay çok güzel bir sabah ya. Neyse aşağı ineyim. Aa fakir kalkmış.
Neyse. Oğlum uyan oğlum, hadi yemek yiyeceksin. Okula gideceksin daha. Of tamam anne, kalkacağım şimdi hadi. Kalkacağım birazdan. Tamam oğlum, hemen kalk hadi bakalım. Neyse ben de aşağı gideyim. Herhalde fakir aşağıda herhalde, neyse. Neyse hemen aşağı doğru ineyim ya. Fakir aşkım. Ha, bu ne? Ne oldu ya kızım, ne bağırıyorsun? Fakir sana ne olmuş fakir? Ne oldu ki? Yaşlanmışsın sen. Ay ben bayılacağım. Ah yaşlandık be kızım, ne olacak ya? Fakir sen ne diyorsun ya, ne diyorsun, yaşlanmışsın diyorum. Yaşlandık be kızım. Ya ev fakir ya. Öf ya. Yaşlandık be kızım. Neyse. Hı? Kapı çaldı, ben bir bakayım.
Fakir aç kapıyı fakir.
Geldim geldim geldim. Aa, geldim. Ne oldu? Zengin abi.
Fakur nasılsın fakur?
İyiyim abi. Yaşlandık mı artık?
Evet abi evet.
Evet evet, beni öldürürsün sen.
Ne diyorsun fakur?
Ne? Ne dedim mu?
Fakur kardeşim ne diyorsun fakur?
Evet evet ya.
Kulaklarım mı sağırdı fakur?
Evet abi gel otur içeri.
Anlamıyor musun sen? Tamam hadi geliyorum içeri.
Haydi gel içeri.
Tamam geliyorum tamam oy anam oy.
Geç şöyle gel.
Daha nasılsın fakur?
İyiyim abi, sen nasılsın ya? Olamaz, bunlara ne olmuş böyle ya?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
He? Ezan okundu, ben camiye gidiyorum. Ben camiye geç kalmayayım. Hop hemen camiye gideyim şöyle. Hemen geç kalmayayım ya camiye. Neyse artık okula gideyim ya, geç kalmayayım. Zaten geç kaldım ki. Neyse artık okula gideyim ya, öf. Çok yorulmuşum. Enecini vakki, vakki vakki, enecini vakki, vakki. Enecini vakki, vakki vakki, enecini vakki, enecini vakki, vakki vakki, enecini vakki, vakki.
Hı hı ya şuna bak dans ederek gidiyor okula ya.
Ha bu arada zengin amca sen de bayağı bir yaşlanmışsın. Ay, ah camiden çıktım artık ya, neyse gideyim. Haydi bakalım. Ay çok belim ağrıyor.
Hey amca.
Efendim evladım, ne oldu?
Amca çok yaşlısın, yardım edeyim mi lan? He, yardım edeyim mi?
Ne yardım etmek mi? Sen beni çok mu yaşlı sandın ha? Benimle dalga geçme valla. Şu bastonu kafana yapıştırırım.
Ama amca gerçekten çok yaşlısın yani. Ben sana yardım edeyim istiyorsan ha. Nasıl sana olur mu yani? Güzel olur mu ha?
Ya bir git işine ya. Ben yaşlı başlı değilim. Daha çok gencim. Neyse artık gideyim ya.
Allah Allah ya, yardım etmek istedik, şunun dediğine bak ya, şunun dediğine bak, Allah Allah. Yardım etmek istiyoruz, onu bile kabul etmiyor ya. Neyse ben de artık gideyim.
Evet çocuklar, yani tepe göze tepe göze çarparsak tek gözle diyor yani. Bunu bilmiyordunuz siz.
Vay be, bunu bilmiyordum. Gerçekten bunu bilmiyordum. Vallahi öğretmenimiz çok iyi ya. Vallahi çok iyi.
Evet çocuklar, yani benim gibi kötü öğretmeni nereden bulacaksınız?
Evet öğretmenim ya. <laughs>
Ya artık fakir bey iyice yaşlandı, şehri yönetemez. O yüzden bence artık şehrin başkanı ben olayım ya. Aynen aynen ben olacağım. Bir fakir beye sorayım. He he. Hemen geliyorum. Haydi bakalım şu zili çalalım.
Hı? Zil çaldı, ben hemen bir zile bakayım. Of. Hı? Sen de kimsin?
Şey acaba siz bu şehri artık yönetemiyorsunuz ya.
Yo, ben gayet iyi yönetiyorum şehri.
Yani fakir bey bence siz olmayın yani ben olabilir miyim acaba şehrin yeni sahibi? Oylama yapalım.
Puh, terbiyesiz. Sen utanmıyor musun?
Şey fakir bey yani kızmayın yani öyle demek istemedim.
Puh, terbiyesiz seni. Defol buradan, defol, defol dedim sana, defol.
Tamam fakir bey tamam ya, Allah Allah ne kızıyorsunuz ya, şuna bak ya. Kızdı bana, neyse. Neyse ben de artık gideyim. Bu ne arkadaş ya, şuna bak. Şehrin başkanı benim olmama izin vermiyor. Neyse artık ben de gideyim o zaman.
Şu terbiyesize bak ya.